Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. yirmi dokuz Mart dört Nisan haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, evet, terazi dolunayıyla haftaya başlıyoruz. yirmi sekiz Mart'ta meydana geliyor ve bu haftanın da tabii ki gündemini oluşturacak önemli oranda. Hızlı bir şekilde mali durumunuzla ilgili gelişmeler olabilir. Bir beklentiniz sonuçlanabilir. Parasal gelirleriniz ve bütçenizle ilgili bazı kararlar verebilirsiniz ya da bir işle ilgili konularda gelişmeler olabilir. Evet, haftanın gündemleri böyle. Pazartesi günü de özellikle yine para konuları alacaklar veya bazı harcamalar, kazançlarınızla ilgili konu ve gündemler belirleyici olacak diyebiliriz. Mars İkizler Burcu'nda ilerliyor. Bu süreç içerisinde işiniz, kariyeriniz, tabii ki geleceğe dair hedefleriniz daha aktif. Enerjinizi özellikle sorumluluk alanlarına daha fazla yönlendiriyorsunuz. Güneşin Koç burcundaki hareketi, Venüs'ün Koç burcundaki hareketi de parasal konuları daha fazla aydınlatıyor aslında. Bunu, bu enerjinizi ve iyi bir şekilde yönlendirebilirseniz iş, kariyer ve para kazançları ile ilgili alana tabii ki hızlı sonuçlanmalar da olabilir. Salıdan itibaren Ay Akrep Burcu'nda olacak. Salı ve Çarşamba genel itibariyle yine iletişimin çok öne çıktığı günler. Çok sayıda haberleşme var, konuşma var, görüşme var, ticari konular aktif. Yakınlarınızla da daha fazla bilgi paylaşımı içerisinde olabilirsiniz. Kısa uzun bazı geziler, seyahatler de gündeme gelebilir bu süreçte. Perşembe ve Cumartesi biraz sakiniz. Daha çok hani özel alanımız, evimiz, yuvamız, evde zaman geçirmemiz mümkün ya da aileyle ilgilenebiliriz. Evde yapılacak işlere odaklanabiliriz. Bunlar olurken biraz huzursuzluklar da hissedebiliriz. Özellikle aile üyeleriyle ilgili konulara dikkat edelim. Biraz endişeli de olabiliriz özellikle yakınlarımızla ilgili konularda. İyi dengelemek gerekiyor ailevi ilişkileri. Hafta sonu Ay Oğlak Burcu'na geçince duygusal anlamda kendimizi daha güvenli, daha istikrarlı hissedebiliriz. Ve burada bizi mutlu eden konular özellikle günlük hayatımızda öne çıkabilir. Kitap okumaktan hoşlanıyorsanız buna zaman ayırın. Müzikle ilgilenin, çocuklara zaman ayırın. Yani bir şekilde size ne iyi geliyorsa aktivite olarak kendinizi nasıl mutlu ve huzurlu hissediyorsanız bunlara hafta sonu daha fazla yönelebilirsiniz sevgili Başaklar. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.